Numarada eşleştiler. Alper savunma tarzımız bu maçın kritik noktalarından. 3 sayılık atış karşı top İzman. Papanikolaou karşısında. Erkin. Alperen Mitoğlu'na karşı çembere gitmeye çalıştı. 4 numarada Yannis'le eşleşti. Üst üste iki. Alperen zor pozisyon. Top eksikliği çekmişti. Yunanistan olimpiyatlarda hem Volkan hem Calathes 17-10.
Çok akıllıca geri koşmaya sola gösterip sağa vuracağını o kadar önden iyi sezdi ki bak nasıl kapatıyor orayı.
İşte bu biterken atışı isabetli değil. Alperen blok geldi.
Zon savunma gibi içeride beklediği senaryoyu muazzam cezalandırdı Gercan'la. Şimdi boşalan alanı
Yanıyor, yanıyor, yanıyor. Dördüncü üçlük. Larkin. Tyler reboundlarda da iş başında. Şemos. Furkan. Polonya maçında çok kritik sayıları. Şemos. Taraftar desteği de arttı yine. Shane Larkin boş kaldı. 3 sayılı kaldı. Ezip geçiyoruz. 94-68 şampiyon Türkiye sesi.
İsmim Muzaffer Akkoyun. Bu akşam çok gururluyuz. Yunanistan'ı güzel bir farkla yendik. Rakibimiz Almanya. Bu organizasyonu düzenleyen Esenyurt Başkan Vekilimiz, Valimiz Sayın Can Aksoy'a yürekten teşekkür ediyoruz. Saygılar, sevgiler.